Bugün ben demin şey yapmışım yani birkaç saat, tabii birkaç saat değil, bayağı yani on iki saat falan önce e, bu kostümü almıştım. Şimdi yani böyle Cadılar Bayramı geldi, o kostüm <laughs> böyle size göstereyim. Şu anda ben buradan daha, daha fazla biriktirmem biraz zor zor olacaktı zaten. Yani bir neden dükkana girmedim? Biraz zor olacaktı arkadaşlar. O yüzden ben bunu aldım. Normalde arkadaşlar burada bir sürü kostüm var. Yani size göstereyim. Şu, ben kostüm paketi üzerinden almıştım. Ha? Hı. Kostüm satın aldım, hala duruyor. Şey diyor, bu kostüm da sende vardı. Ben bu kostümü aldım arkadaşlar. Bu, bu hesabı aldım. En pahalı ikinci kostüm. En pahalı kostüm yakışıklı koltuklu. Bu, ben bu hesabı zaten galiba görev kasmak için açtım. Yani zaten içinde çok az karakter var. Galiba sadece Max var yani Süper Ender Ender'le saymazsak. Adam da hesapta Gus bile yok yani. Şöyle göstereyim karakterimi. Orada görev kasarken bir Max çıkarmıştım. Hem Mega'dan altı yazdı, yıldız güç çıktı bir de. Neyse şimdi Max'le oynamayalım, sonra şey falan olur. Yani kapatalım. Bugün size Cadılar Bayramı Rosa kostümünü göstereceğim. Bu arada biraz şey kötü olabilir arkadaşlar bu videoda. Çünkü şey buldum, o yüzden böyle <laughs> elimle şey yapmaya çalışıyorum. Minecraft videosu çeker gibiyim ya. Rosa neredeymiş ya? Arkadaşlar bu arada bu kostüm bence en kötü kostümdü ama neyse yani buna bu bunu ama öğretebildim yani. Zaten başta sadece bu kostüm alabiliyordum çünkü daha öyle şey kostümleri yok. O kostüm olmadığı için tek o kostüm alabiliyordum. Hı, göstereyim size böyle. Böyle böyle. Bak böyle böyle şey yapınca üç boyutlu gibi gözüküyor. Böyle atışları da böyle. Burada biraz kötü oynuyordu çünkü bir yandan da tek elimle telefonu tutuyorum. Tutuyorum. Ben parmağım <laughs> görmeden nasıl yapayım? O da beni öldürecek. İkisi de hareket tuşuna basıyorum galiba. Neyse ben bu kostümden gösterecektim yani. Kalp animasyonu da böyleymiş. Rosa ile aynı. Kazan animasyonu da ekrandaki. Devam. yirmi dört jeton aldık. Ben benim bu hesapta jeton. Ee, kostüm böyle. Yani ne diyebilirim ki? Ya bu da böyle işte ağlama videosu. Şimdi diğer kostüme de biraz bakalım işte bir her dükkana girdiğinde böyle. Arkadaşlar bu bu e, bu kostüm için ben bayağı uğraştım. Yani saat, birkaç saat uğraşarak aldım. Ama siz de böyle pinler alabilirsiniz. Bence pinler iyi iyi. Güzel pinler. Beğendim.
Arkadaşlar ben daha çok uğraşsaydım e, kırk, el, kırk elması aldım kostümü. elli elmas olacaktı yani. Alabilecektim ben e, o pinle ve şeyi. Zaten bana efsane pin geldi yani. Onların hepsi bir efsane pin eterdi zaten. Göstereyim size şuradan pinini de. Arkadaşlar burada tam görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben e, direkt ekrana daldığım için. Rosa neredeydi? Şuradan ben pinlerine basayım. Bakın şurada şurada pini var, ayarlayalım. Şunu şu pini de. Oo, güzel pinmiş. Galiba Rosa'nınkiler bir Rosa'nın pinine bakayım. Yok, aynı değilmiş. Tek buna daha çok ultisini kullanıyor gibi bir şey oluyor. Burada ultisini kullanmasını şöyle de devam arasında göstereyim. Böyle çekmek ne zormuş ya. İyi ki ekran kaydı alabiliyorum. Bu robot öldürünce olmadı. Hadi bunu D M arasında görebilirsiniz de işte. Tamam. Şuradan ulti tamam. Bir yandan da bakmak zorunda kalıyorum. Ve bastım. Ultiye dönüş. Şimdi şurada dönmem gerekiyor. Dönmem gerekiyor. Ulti, ulti bitti. Ulti bitti. Yapamadım. Yapamadım. Bakma ne zor oynanıyormuş. Ha, ultim olmuş. Oradan görmediğim için. Tamam. Bakın şimdi ultiyle şöyle duruyor. Tamam. Her kısmını göstereyim. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Ee, like atarsanız ben daha bir süre böyle şey alırım. Kostüm alırım. Like atarsanız size çok güzel video yapacağım. Merak edenler like atsın. Abone olmanız da gerekiyor. Çok şey video atacağım işte. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Like atın. Şu Rosa'nın yeni pini için like atın arkadaşlar. Maçta da böyle gözüküyormuş işte.